Bugün işsizlikle intihar arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Çalışmalar, işsizlik oranlarının arttığı yerlerde intihar oranlarının da arttığını gösteriyor. Ama iki bin sekiz büyük buhranı sonrası işsizlik oranları düşerken intihar oranları arttı. Bu durum gerçekten kafa karıştırıcı değil mi?
Evet, gerçekten. Aslında araştırma diyor ki intihar riskini sadece kişinin işsizlik durumu etkilemiyor. Aynı zamanda o kişinin yaşadığı toplumdaki genel işsizlik durumu da çok önemli. Eğer toplumda daha fazla insan işsizse intihar riski de o kadar azalmaya başlıyor. Yani yalnız olmadığını bilmek insanı rahatlatıyor.
Çok ilginç. Bu sameness, yani benzerlik kavramı burada devreye giriyor. Toplumdaki işsiz sayısının fazla olması, bireylerin kendilerini kişisel bir başarısızlık olarak değil, sistemsel bir başarısızlık olarak görmelerine yol açıyor. Peki, bu durumun zamanla değiştiğini nasıl açıklıyoruz?
Evet, araştırmaya göre büyük ekonomik krizler gibi dönemlerde bu sameness etkisi artıyor. Yani işsizlik oranları arttığında bireyler daha fazla işsiz insanın olduğunu fark ediyor ve bu işsizliği daha az damgalı bir şey olarak görmelerine neden oluyor. Ama durum ne kadar karmaşık, değil mi?
Gerçekten de. Özellikle iki bin sekiz krizinin ardından işsizlik oranları düşerken intihar oranlarının artması bu durumu biraz daha zorlaştırıyor. Araştırmalar, kriz dönemlerinde işsizlikle intihar arasındaki ilişkinin nasıl değiştiğini gözler önüne seriyor.
Evet, o dönemdeki veriler gerçekten çok ilginç ve bu da bizi bir toplumda işsizlik oranlarının ne kadar yüksek olduğu ile ilgili toplumsal farkındalık mekanizmasına getiriyor. Yani bir toplumda işsizlik yaygın olduğunda insanlar işsiz olmanın sadece bireysel bir sorun olmadığını, büyük bir sistemsel sorun olduğunu kabul edebiliyorlar.
Bu durum toplumların işsizlikle ilgili algılarını değiştirebilir. Yani işsizlik daha geniş bir sosyal bağlamda görüldüğünde intihar riski azalıyor. Ancak kriz sonrasında işsizlik azaldığında bu etki de zayıflayabiliyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Bu da demek oluyor ki sadece kişisel durum değil, aynı zamanda çevresel faktörler ve toplumsal farkındalık da çok önemli.
Çalışmalar bunun intihar oranlarını nasıl etkilediğini ve bu konuda politika geliştirme açısından ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Evet, bu konuyu daha fazla tartışmak çok faydalı. Bir sonraki bölümde belki de bu bulguların toplum sağlığına nasıl yansıdığı üzerine derinlemesine konuşabiliriz. Ne dersin?
Kesinlikle bu konuda daha fazla şey öğrenmek çok ilginç olur. Toplumsal farkındalık ve ekonomi arasındaki ilişkiyi bir sonraki bölümde daha detaylı inceleyelim.
This dialogue captures the main ideas from the document while maintaining a conversational tone, ensuring the content is engaging for a podcast setting. Let me know if you'd like to make any adjustments.